TRA FIX isimli projemizde bir sağ bir de sol alternatif yol var.
İki kol.
İkisi de aynı yere, yani İstanbul'a, bizim örneğimizde İstanbul'a gitmekte.
İstanbul'a gidiyor.
Sağ yolun kontrolünde Slave ismini verdiğimiz
Bir beyin var. Yani
NXT cihazı durmakta. Bu NXT cihazı sağ yoldaki trafik durumunu, yani araç sayısını ölçüp sol taraftaki master'a göndermekte.
Master'a gönderiyor.
Master da bu bilgiyi alıp kendi tarafındaki yoğunlukla karşılaştırıp burada gördüğünüz tabelayı hangi tarafta daha az trafik varsa oraya yönlendirmekte.
Hangisi? Yönlendiriyor. Mesela gösterelim.
Bu sayede trafikte beklemeyi azaltıp karbon salınımı, araçların beklerken çıkarttıkları karbon salınımını azaltmayı planlıyoruz.
Gösterdiğimiz gibi işte anlattığımız, hatta anlattık biz şeyi, onun mantığını biz şu an size gerçek olarak göstereceğiz. Şimdi bizim başlangıç yönümüz bu taraf. Yani sol taraf. Şimdi araba bu tarafa yönlendiriliyor. Arabamız geliyor, gidiyor. Tamam. Burada yoğunluk fazla. Burada sıfır araba olduğu için buraya yönlendiriyor. İstanbul orası gösteriyor. Şimdi bu arabada şimdi yoğunluk burada daha az gösteriyor. Bu arabada tamam buradan daha az yol şey gidiyor. Oraya gidiyor. Şimdi bir saniye, şu algılayamadı sanırım. Neyse.
Hayır, algıladım.
Şu şey aynı olduğu için yoğunluk. Daha sonra bu arabada buraya git diyor. Gidiyor, gidiyor. Şimdi burada iki, burada bir araba olduğu için yoğunluk daha az diyor. Yani öyle devam ediyor. Aynı. Araba gidiyor. O sırada bunlar da ilerliyor. Şunlar şöyle. Şu an burada yoğunluk. <clears throat> Öyle.